Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel ve başarılı oyuncusu Neslihan Atagül dün gece yirmi dokuz yaşına bastı. İşte arkadaşlar, sizler için Atagül'ün arkadaşlarını onu hangi karelerle kutladığını videomda düzenledim. İşte makyöz olan Hamiyet Akpınar da Neslihan Atagül'ü şu kareyle kutladı. Sizler için Neslihan Atagül'ün e, görmediğiniz muhteşem ve farklı görüntülerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.